E, ASSAM İslam Birliği'nin nasıl olabileceğine dair fikri çalışmalar e, yürütüyor. Ali Bey'in de bahsettiği gibi bir e, stratejik araştırmalar merkezi, bir think tank kuruluşu, bir fikri çalışmalar yürüten bir merkez. E, bu fikri çalışmalardan en çok ses getireni Uluslararası ASSAM İslam Birliği Modeli Kongreleri serisidir. Ki bu seri yedi kongreden oluşmuştur. E, size bu kongre serisinin çıktılarını anlatmaya çalışacağım ben. Biraz teknik e, bir konu olacak aslında. E, niye? Çünkü İslam Birliği'nin e, yol haritasının nasıl olacağı üzerine çalışıyoruz çünkü. Hani sürekli İslam Birliği olsun, e, tamam dua edelim, ondan sonra çeşitli etkinlikler düzenleyelim, ondan sonra Allah'tan bunu niyaz edelim, e, çalışalım ama ne yapalım da asla İslam bir İslam ülkeleri bir birlik oluştursun? E, bu bunun için bir teknik yol haritası çıkması gerekiyor. Dolayısıyla e, İslam Birliği nasıl gerçekleşecek sorusuna bir hal tarzı sunarak cevap vermek üzere ASSAM bazı çalışmalar yürüttü. Adaleti Savunanlar Stratejik Araştırmalar Merkezi iki bin on üç yılından bu yana yürüttüğü çalışmalar ile İslam Birliği vecibesinin e, Müslümanların yaklaşık yüz yıldır dilinden düşürmeyen ama bir türlü fiiliyata dökemedikleri İttihad İslam'ın nasıl gerçekleşeceğinin pratiği için e, model çözümler üretiyor. İslam Birliği gerçekten çok kapsamlı bir konu olması sebebiyle çok kapsamlı bir çalışmayı da gerektiriyor. Ee, yani adım adım, basamak basamak, safha safha ilerlemek gerekiyor. Örnek olarak elli küsur kişi bir etkinlik gerçekleştirecek olsalar etkinliğin hacmine göre saatler, günler süren hazırlık ve koordinasyon gerekir. Ee, bu elli kişi bir şirket kurup uzun vadeli bir çalışma yapacak olsalar saatlerce, günlerce süren bir çalışma yetersiz kalır, haftalarca üzerine çalışmaları gerekecektir. Ama biz elli yedi tane İslam ülkesinin birlik oluşturmasından bahsediyoruz. Yani elli kişinin yapacağı bir etkinlik değil, elli kişi etkinlik veyahut da bir şirket kurmak değil. Bu uluslararası bir birlikten bahsediyoruz ve ülkeler bazında. Dolayısıyla bu birliğin kurulabilmesi için e, ne kadar e, sürecek bir ön hazırlığa ihtiyaç var? Bu hazırlığı kim yapacak? Nasıl yapacak? Bu sorulara, bu, bu ve buna benzer sorulara cevaplar e, üretmemiz gerekiyor.
E, bu tür büyük organizasyonlar e, tabii ki hayal etmekle başlar. İlk önce hayal edip canlandırmak gerekir zihinde. E, akabinde bu hayali fikre dökmek gerekir. Bu fikri paylaşıp, e, kamuoyuyla paylaşıp ondan sonra katkıları almak gerekir. Paydaşlarla e, bu konuları masaya yatırmak gerekir. Sonra planlama yapılır, projelendirilir. Sonra uygulama ve icra safhası gelir. E, işte ASSAM fikri çalışmalar yürüten think tank türü bir sivil toplum kuruluşu olarak İslam dünyasına ve karar vericilere bir hal tarzı sunmak amacıyla İslam Birliği'ne ulaşmak fikrine ışık tutacak iki tane model oluşturdu. Bakın çok önemli bir şey. İki tane model oluşturdu ASSAM. Yanlış duymuyorsunuz. İki tane modelden bahsediyorum. Diyorsunuz ki şu anda birini biliyorduk da ikincisinden haberimiz yoktu dediğinizi duyar gibiyim yani. Ee, tabii e, insanlar taşın altına ellerini koymayınca, söylemden ileri gitmediğimiz takdirde, eleştirmekten ileri gitmeyip oldurmaya e, gayret etmediğimiz sürece maalesef hayat akar, akar gider, bazı şeyleri de kaçırırız. E, bugün e, size sunumunu yapacağım konular iki bin on üç yılından beri ASSAM'ın yürüttüğü çalışmalar. E, bahsedeceğim İslam Birliği'ne giden iki model de yeni değil. iki bin on yedi iki bin yirmi yılları arasında oluşturuldu. Bugün yıl oldu iki bin yirmi dört. E, ama biz hala dikkatleri buraya çekmeye çalışıyoruz. E, bu modellerden bir tanesi üzerinde çeşitli fırtınalar koptu. Onu duydunuz ama ikincisi üzerinde hiç durulmadı bile. E, tabii biz ne kadar anlatmaya gayret etsek de boş. Halbuki e, muhalif görüşte olanlar aleyhimizde bir kampanya yürütse hemen e, pozisyon olup saklanma ve kamufle olmayı o kadar iyi beceren dostlarımız var ki. Yani Allah Teala Asır suresinde ne buyuruyor? İnsan helak olmuştur. Helaktan kurtuluşun yolunu da açıklamış. Diyor ki iman etmek, salih amel işlemek, hakkı ve sabrı tavsiye etmek. E, tamam, e, iman ettik, namaz kıldık, oruç tuttuk, zekat verdik falan. E, salih amel de yapıyoruz, tamam. E, İttihat İslam'ı yani hakkı da tavsiye ediyoruz. Sabrı da tavsiye ettik. Helak olmaktan kurtulduk mu? E, hakkı tavsiye ederken uğradığımız saldırılar karşısında söylediklerimizin arkasında durmak yerine, yani tavsiye ettiğimiz sabrı göstermek yerine saklanacak köşe bucak arıyorsak kurtuluşa erenlerden olabiliyor muyuz? Bence kendimize bunu sormamız lazım. Yani ne soracağız? Çil yavrusu gibi dağılanlar kurtuluşa erebiliyorlar mı? Neyse, işimiz şikayet etmek değil, e, üretmek ve icra etmek. E, dolayısıyla sunumumuza devam edelim.